Alo.
Ne haber birader?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Birkaç lose almaya ne dersin? Birkaç lose almak için mükemmel.
<laughs> Sadece birkaç tane mi?
Sadece birkaç.
<laughs> Evet, kaydı başlatmayı unuttum. Çarpımı da atmayı unuttum. Evet, başladığımız gibi action duruyor. Birinci dakikada kill aldık bu arada. Yasuo'yu aldım. Gel gel, bunu da alırız beraber. Ama sigara içiyordum lan oyun başı diye. Onu yakalayamayız onu. Gel gel, gel yakalayamayız onu. Hoca dakika daha bir. Voli öldü. Şimdi Yasuo'yu aldık. Bir şeyler değişiyor gibi. Bundan sonra Warwick falan, şey jungle falan oynamıyorum ben. Gümüşe çıkana kadar eyvallah, ben yokum yani. Olmuyor çünkü. Nasıl salacağım? Memur Nasus stili. Jungle gelse de gelmese de sıkıntı yok. Gelirse çok iyi. Ona gitmek istiyorum ben ama. Ah be, keşke gitseydim ya. Girmez diye düşündüm orada. Base atacak ama keşke ışından atmasaydı oraya. Yok, yetişmenin imkanı yok. Ah. Bir de şu kırmızımızı da alalım. Sonra bir Yasuo'yu atlarız buradan. Vur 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 hoca, vur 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 vur. Ah. Abi sen niye geldin lan? Evet, jungle'ı tam dönemedik ama olsun. Takıma bir kill aldırdık. Evet, bot lane'e gidecektim ama olmadı. Canı az. Belki ileriye bir lane iteyim derse. Bakalım lane itmeye kalkacak mı? Görünürde değil. Amına. <laughs> Evet. Yanlış yerde duruyor ya. Hani base atacaksın, bir git kulenin altına doğru ya. Niye orada şey atıyorsun, base atıyorsun? Evet, Ejder de çıktı. Güzel bir start verdik oyuna. Hemen çarpımı atayım. elli dört saniye sonra Ejder oynayabilirim. Şimdi oynamak gibi niyetim yok zaten. Hayır, güzel başlıyorum. Ondan sonra ee, diye gaza geliyorlar. Kaybediyoruz. Hiç, artık hiçbir şey belirli değil. Yüksek elolarda öyle değildi. Bakıyorduk, ha, tamam oyun bizde diyorduk. Bizde oluyordu yani. Kazanıyorduk, tamam win bu ya diyorduk. Bunda, ama bu eloda bakalım, bakalım biraz ileriye oyna. Biraz ileriye oynarsa. Vur hoca, geri atabiliyorsan onu at. Kule vuruyor. Kule vuruyor. Girme, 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 girme.
What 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 Johnny?
Yani bari hani Q atıp geçecektim ama olsun. Sıkıntı yok. Şunu alalım, şunu alalım. Şu e, top lane'e biraz oynamak istiyorum. Kha'Zix bence birazdan top lane oynar. Böyle biraz geri oynarsa gideceğim ama oynamıyor. Ve vakit kaybetmek istemiyorum. Orada görüşü de var. Ayağını satayım. Tamam. Adam ultisini attı oraya <laughs> kaçabilmek için. Aha, mid lane'e gideceğiz ama. Yettim yettim yettim, ölme. Amına. Yetişemedik adama ya. Kötü oldu. Sıkıntı yok ya. Ne yapalım? Biraz da yoruldum. Bende de böyle bir yorgunluk söz konusu. Gece uyumadım. Şimdi sabah oldu. O yüzden bir omuzlarım falan ağrıdı. Böyle bilgisayar başındayım. Bir de bu sefer çok oyun oynadım. Çok oyun oynayınca da yoruyor biraz insanı ya. Kha'Zix bence buraya oynayabilir. Dikkatli olsunlar da biraz geri çekilsinler. Evet. Şimdi hangi lane'i yok diyebiliriz. Şey, Ejderha oynayacağım. Ama şimdi değil. Şeyi bekliyorum. Birazcık daha şu itemi bitirmeyi bekliyorum en azından. Mahvolmuş bittiği gibi gideceğim, Ejder'e yapıştıracağım. Keşke buradan girmeseydim ama görüşü var galiba. Burada. Gel hoca gel. Alalım. Nereye gidiyor bu? Gelirseniz bunları alırız bak, çok rahat. Tamam. Tamam, aldık onu. Sıçram gitti ama. Evet, ona yetişemedik. Şurada hemen bir görüş sağlayayım bizimkinlere. Hem ejdere gelirlerse görürüz. Canı da azmış ha. Allah. Dur geleceğim dur. Az işim var. Keşke diğer taraftan gitseydim ama. Sıkıntı yok. Buradan kaçmaya fırsat bulamaz diyecektim. Atlayarak kaçtı. Alacağım alacağım. Sakin olun durun. Hemen hızlıca bana yardıma da gelirlerse. Tamam, çok iyi. Ne oldu lan, ben niye bu kadar hızlandım?
I'm about to come.
Ya benim anlatamadığım da şu. Ya bir de bütün bütün lane'ler düşüyor ya bu oyunda. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bütün lane'ler düşüyor. Yani normalde normal bir elo'da düşen lane'i kurtarmaya giderim. Çünkü bir tane düşer. Ya da en fazla ne olur? Ee, her lane eşittir lan bu adam iyi veya bu hero kasarsa çok iyi. Onu oynarız yani. Ya öyleydi. Eskiden biz öyle oynuyorduk hep. Ve kazanıyorduk da yani. Gideceğim oraya da orada da bir beleş bir kill kokusu geliyor bana. Aha. Öldü ona. Yapacak bir şeyim yok benim. Ya ya. Beleş kill vermeyelim. Buradan atlarsam oynamayacaklar. Hemen bir itemimizi bitirelim buradan. Daha düzgün, daha sağlam bir şekilde oynayalım oyunu. Şahbazın artısı olacak. Aa, burnum kaşındı. Ya normalde ben çivili çıkıyorum bundan sonraki item. Genelde. Ya da ilaç sindiren oluyor. Duruma göre değişiyor. Ama burada bilemedim. Hayır kaçma ya. Gel. Vur vur vur. Amına koyayım. Adam kaçtı ya. Birazcık daha atik oynasaydı orada aslında alırdık o adamı da. Sıkıntı yok. Şuraya görüş koyalım. Ee, en azından lane'i kazandırdık adama. Farm alır rahat rahat. Aslında bu arkadaş top lane'e Warwick seçmiş. Benim Shaco banlanınca e, Voli falan da banlanmış. Ben görmedim bunun ne seçtiğini. Ben gittim Warwick seçtim. O yüzden biraz da mahcup hissediyorum kendimi ona karşı. Burada ne oluyor? Aşağıda ne oluyor? Bizim ya, Urgot mesela bot lane'i kendine belledi. Hacı senin ne işin var burada ya? Kha'Zix'i çok kastırıyorlar. Kha'Zix çok kuvvetli olacak. Ya Kha'Zix ilk başta da çok güçsüz kalıyor. Siz çıkın oradan. Tamam tamam. Ana keşke çarpı kullanmasaydık. Bak uyarıyı bu yüzden attım. Ya buraya birileri gelecekti yani. Çok ilerideler çünkü. Buna tek girer alırım bu arada. Ne oldu? Tamam. Kha'Zix orada. E şuraya totem atmadan girmek doğru söylüyor. Riskli. Ama bu kadar hareketliyken map o kill peşinde koşacaklarını düşündüğüm için yaptım. Buraya yetişebilirsem çok iyi olacak.
Ha bu da var. Bunu da yakalayalım. Zorlamanın lüzumu yok. Zaten onların bölgesindeyiz. Hemen böyle şunu da alalım. Yardırıp gidelim hoca. Ya bu benim son jungle'ım olacak ya. Ben çünkü çok illallah ettim. Jungle'da ne yaparsam yapayım bir de shaco oynadığım için e, taşıma şansım olmuyor. Hani gidiyorum, hasar vuruyorum. <laughs> Ya da hani mesela bot lane vurdurmuş oluyor. Hasar veriyorum. Bot lane'i öldürüyorum karşıda, tamam diyorum. Bizim diğerleri T F'yi kazanamıyor. Ben ölüyorum çünkü. Ben bot lane'i alıyorum. Zaten o kesitlerde görünüyor. Yukarıda mesela şeyim. on beş, on bir, on altı mesela öyle. E gidip dalıyorum. Karşı A D C'yi alıp ölüyorum. Bekliyorum ki T F'yi kazanalım açılsın. Yok. Ne oldu? Lose. Oynamam daha ben. Gerek yok. Ha, bunu da açtık. Tamam açtık. Gel çıkalım. Çık çık çık. Çık çık. Bak Kha'Zix geldi. Fazla itmenin hiçbir anlamı yok. Bana gelirler mi? Gelirse alırım büyük ihtimalle Kha'Zix'i de. Hop bunu aldık. Bir tane çivili diyecektim. Çivili zaten geldi. Çivili çok önemli oluyor bunda. Çünkü çok uzun süre fight'ta kalabilen bir hero. E, uzun süre fight'ta kalırken bir de bu tarz bir özellikle saldırmak. Aşağıda fight dönüyor. Biz burada taşlara vuruyoruz. Bak. Şerefsiz evladı ya. <laughs> Öyle beni biraz gerdi. Nereye gitti Laza? Ananı. Çık çık çık. Tamam yürü gidelim buradan. Şu yampiri çok önemli bir şey. Bunun aktifi var mı? Yok. Bu item ben en son oynadığımda yoktu ya da hiç önemli olmadığı için hatırlamıyorum. O zamanlar. Şimdi daha yeni gelmiş. Aa, az daha yanlış yere vuruyordum. Evet. Miss Fortune'a gideceğim de bak mesela Miss Fortune'un tek başına burada ne işi var? Şaşırdım mı ölmesine? Hiç şaşırmadım. Bunun mu fokusunu aldık? Aynen. Bekliyorum burada. Miss Fortune. Aman. Jinx çok savunmasız. Oo, daha savunmasız biri var burada. Evet. Jinx buraya geri oynar, beni alırlar. O yüzden direkt hiç kill mil peşinde koşmuyoruz hoca. Direkt. Vurduk adama kaçıyor.
Buradan bir ısırık alayım hoca. Tamam. Şuraya bir görüş koyalım kendimize. Ejder doğdu mu? Doğmuş ama ben siz girmeseydiniz. Biraz daha bekleseydiniz keşke. Geliyoruz. Aa, hemen girmişler. Çaldırdınız onu. Bravo. Yani niye ben siz girdiniz ki? Ben onu anlamıyorum yani. Sıkıntı yok ya. Bir ejder gitmiş yani çok mu hoca? Bir Miss Fortune oynayacağım. Bir Miss Fortune videosu da iyi olur diye düşünüyorum ben. Gelecek bana girecek. Eee. Girme hiç zorlama. Ne yapıyorsun oğlum? Tehlikedeyim tehlikede. Ee, biraz daha para kasalım da hemen şeyi çivilimizi çıkaralım kendimize. Çok kişiler yani atlanacak gibi de değil. Aa ben görüldüm kapak gibi. <laughs> Ee, gelir mi buraya? Kaç oğlum kaç. Ananı sikeyim, füze yedik.
Korkma. Tövbe cevaplar.
Gerçekten böyle bir şey olduğuna inanamıyorum. Elim R tuşuna çarptı. Onu çok rahat alırdım da ben. Ucundan sıyırmasaydık daha iyiydi tabii. Tamam sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Az daha acıyacaktı. Evet. Ama bunlar sıkça alınanlarda. Mantıklı itemler oluyor. Ben bu önerilenler işini çok beğendim. Eskiden çünkü mesela hep kullandığım her hero banlanıyordu. Hep kullandığım hero banlanınca gidip internetten bakıyordum, ediyordum lan ne alayım ne edeyim derken vakit kaybediyorduk. Şimdi daha iyi oldu. Bir de şeyle de uğraşmıyorum. Hani itemi aramakla da uğraşmıyorum. Ne alacaktım lan falan olay olmuyor. Tamam, çok iyi oldu. Onu bana salla. Lan bırakın lan. Oğlum bıraksanıza yampirimi. Neyse. Yok yok ha yok.
Barona gerek yok şimdi. İyi iyi geldim, tamam hadi. Gel girelim. Warwick'le baron almak da çok kolay. Çata çuta girişiyorsun. Shaco'yla ee, hayvan gibi kasıyorum. Anca öyle. Bu ne veriyordu lan? Kha'Zix de bunları tek tek yakalayıp yakalayıp yiyor ya. Ne aldılar bunu? Ejder, ejderi mi kaçırdık biz? O ejder önemliydi aslında. Sıvışma falan. Ben gitsem de bizimkiler yetişemeyecek. O yüzden sadece şöyle minyonlara girişiyorum. Kha'Zix de <laughs> kaçıyor sürekli. Ee, kimya ejderini almaları kötü oldu. Bir daha çıkacak ama. Onu kaçırmayalım. Aha. Burada birileri var. Usta Pirima. Naştiko valla. O katı kalanı. Vur şuna vur. Amına. Ben şuradan şunu bir alıvereyim hemen. Abo hoca hoca kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hepimiz iskeller burada. Ben tek giremem. Hani yanımızda birileri olması lazım. Amına yakaladım. Tamam bunu aldık, güzel. Ya benimki hep böyle şey kalıyor. Ben bunlara para harcamayı çok mantıklı bulmuyorum. Direkt tutuyorum ben mavi şeyi. Mavi özü. Elimde olsa yatırım yapacağım. yirmi x kaldıraçla sol anlaya long atacağım. Şöyle bir görelim oraları. Aa, totemleri var. Şuraya yardım etsem yeter. Geliyor ama ultim yok. Hoca geri gel, geri gel, geri gel. Hiç girmeyelim. Hasaki geri zekalıymış biraz arkadaşlar. Hemen hallettim onu da. Aradan sıyırdım. Canım tavuk çekti sabah sabah ya. Böyle baharatlı olacak böyle. Allah'ım baharatı da tarif etmek ne kadar zor lan. Nasıl bir baharat? Böyle, böyle mangalda olacak ama böyle. Ya da ızgarada fark etmiyor. İsterse tüplü ocakta olsun. Izgarada oldu mu tadı güzel oluyor. Oğlum bak seni kule altı alırım ha. Gelin la benimle gel. Gel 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 aldım ben bunu. Aa öldüm şimdi.
Kule ağzıma sıçtı benim burada. Tamam, gayet iyi. Gayet iyi, hemen bitirelim. Ben şeyle yani artık hani bronzlikten çıkmaya değil de demire düşmemek için mü- mücadele veriyorum ben. O yüzden jungle'a son arkadaşlar. Son jungle'ım benim. Bir süre son. Belki arkadaşlarım falan olursa anca öyle. Dur lan Hasaki Reis. Dur dur yerinde dur. Hı. Hasaki. Hadi açalım burayı da bitirelim oyunu. Hızlı hızlı. Acıktım ben, kahvaltı hazırlayacağım. Saat kaç oldu? Bak saat on iki oldu. Hala kahvaltı yok. Midem sırtıma yapıştı. Götüm yukarı çıktı açlıktan. Ne oluyor? Ne ejder, ejder mi var? Oo geldim. Para pip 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 pop. Para pip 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 pop. Para geldi cepten. Para geldi cepten. Tra-ti-ti-ti tot. Para pip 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 tot. Tra-ti-ti pip pop. Aman. Ay. Yer miyim yahu? Oğlum bak ruh, ruhlar aleminde yakalarım seni, döverim ha. Gel buraya gel. Gel. Ben rüzgarını hissettim, bunu uzayalım buradan. Gel. Birilerini bekleyelim. Riske atmayalım ölüp de. Hazır kulemiz falan var. Herkes doğmuş zaten. Baron istiyor bizimkiler. Mantıklı. Geliyorum. Ben saldırı gücü çıkacağım. <laughs> Ne alaka lan? Ne olmuş lan? Ellerim niye böyle? Bilmiyorum, kamerada gözüktü mü? Oğlum zombeli gibi olmuş. Herhalde böyle durmaktan kan gitmedi galiba elime. Yakın zamanda kollarım kesilecek. Kansızlıktan. <coughs> Ellerim de zaten çok üşüyor. Bir gideyim bir, bir sahilde yürüyüş böyle. Oo. Sahilde böyle bir göbekten yürüyüş. Ondan sonra kan akışı da düzelir. Sağlık sıhhatimiz yerine gelir. Hadi hocalar açalım bitirelim. Vurma piç.
Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada dişim yok. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Bize girerler mi diye ümit ediyorum. Belki girerler bize. O zaman güzel olur.
Ha, Boli atlayacak galiba bize. Hop. Aç aç orayı aç. Ölümüne girmek istemiyorum ama yani şu gireceklerini bilsem atlayacağım işlerine direkt. Gel gel gel. Gelin lan ben de. Gelin gir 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 gir. Ah. Oh şöyle ya. O ne oğlum öyle. Abi kule hala bana vuruyor. Am. Evet canımı doldurdum.